Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu sefer e, Beatbox'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, Beatbox'ı ben e, Spencer Spen yani Spencer yazacağınız, bir de X yazacağınız arkadaşlar, kral gibi adam, kral gibi adam. Hani yabancı ama olsun arkadaşlar. Çok güzel beni beatbox yapıyor. Onun kanalında abone olabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar şimdi ee, şimdi arkadaşlar Beatbox'ımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz ve Beatbox'ımız yapalım. Bekleyin. Evet. Arkadaşlar, beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like o kadar. Arkadaşlar, on like gelirse eğer yenisini çekeceğim ve daha değişiklerini yapacağım. Söz. Söz.